8. Sınıf İngilizce Unit 7 Tourism sorularıyla devam ediyoruz. İlk soruya baktığımızda which question is not answered in the text? Yani hangi sorunun cevabı yok? Baktığımızda what do we eat? Yani ne yeriz? Bakalım yemekle alakalı herhangi bir ifade var mı? Are you interested in nature? Would you like to take a balloon tour? What about trying horse riding or paragliding? Then take a trip to Göreme between August 28 and 30. Enjoy two night stay at a five-star hotel. Gördüğünüz gibi yemekle alakalı hiçbir bilgi verilmemiş. Diğer şıklara baktığımızda how long is the trip? Ne kadar sürecek? 28 ile 30 Ağustos arasında. What activities do you offer? Hangi aktiviteler var? Horse riding, paragliding aktiviteleri var. Where do we stay during the trip? Peki nerede kalınacak? Five star otelde kalınacak. Dolayısıyla diğer şıkların cevapları var. İkinci soruya baktığımızda where is she going to start her holiday? Peki tatiline nerede başlayacak? Şimdi first I am going to visit an ancient city. İlk önce antik bir şehir ziyaret edeceğim demiş. Yani tatiline bu şekilde başlayacak. Start'la first'ü burada eşleştirdik. Antik bir şehri ise B seçeneğinde görüyoruz. Dolayısıyla ikinci soru B seçeneği olacak. Üçüncü soruya baktığımızda after Andrew saw the brochure, he decided to go to Turkey because he studies history at university. Üniversitede tarih okuyormuş. He thinks his trip will be useful for his lessons ve bu seyahatinde derslerine yararlı olacağını düşünüyormuş. O yüzden bizim tarihle alakalı seçmemiz gereken bir şehir olacak. Şimdi Van'a baktığımızda Van is not by the sea, but it is Turkey's biggest lake. It is one of the best places for rafting and paragliding. Local bazaars and its famous breakfast attract many local and foreign tourists şeklinde bir ifade var ve tarihsel özelliğinden hiçbir şekilde bahsetmemiş. Ama Adıyaman'a baktığımızda it is a city of culture and ancient cities, yani kültür ve antik şehirlerin şehridir diyor. Dolayısıyla bu Adıyaman şehrini işaretleyebiliriz Andrew için. Peki dördüncü soru da parçayla alakalı. Dördüncü soruya baktığımızda göreceğiz ki in all the cities a tourist can. Yani her iki şehirde de turistler ne yapabilir? Ortak özelliklere bakalım. Adıyaman için delicious food, especially meatballs, yani lezzetli yemeklerden özellikle köfteden bahsetmiş, çiğ köfteden bahsetmiş. Van'a baktığımızda famous breakfast, yani ünlü, ün salmış kahvaltılar vesaire, bunlardan bahsetmiş. Dolayısıyla ortak yönü yiyecekler. Ve baktığımızda yiyeceklerle alakalı D seçeneğini görüyoruz. Taste local food şeklinde, lokal yemekleri tatmak şeklinde işaretleyebiliriz. Peki.
Beşinci soruya baktığımızda on the website you can find information about, yani web sitesinde nokta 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 ile alakalı bilgi bulabilirsin diyor. Cheaper accommodation tips, yani daha ucuz barınma ipuçları. Baktığımızda daha ucuza nasıl barınır şeklinde bir ifade göremiyoruz aslında. Yani kalınacak yerlerle alakalı bazı bilgiler verilmiş. Örneğin choose a hotel around the places you will go. Gideceğiniz yerlerin etrafında bir otel seçin. So you can walk and enjoy the streets in the city. Bu sayede şehirlerdeki sokaklardan da yürüyebilirsiniz ve tadını çıkarabilirsiniz demiş. Ama daha ucuz bir accommodation, yani barınma ipucu vermemiş. A'yı o yüzden eledik. The activities that local people enjoy most, oradaki yerel insanların hoşlandığı aktivitelerden explore ancient Rome, enjoy the countryside, try different types of pasta, attend a traditional food festival, yani yapılacaklar listelemiş fakat bunların lokal insanlar tarafından, oradaki yerel yerli insanlar tarafından yapılıp yapılmadığından bahsetmemiş. Dolayısıyla C'yi de eliyoruz. The fastest transportation way to the countryside, en hızlı ulaşım yolundan da bahsettiği herhangi bir madde yok. Yani traveling by bus is cheap, otobüsle seyahat ucuzdur. But it isn't the fastest way diyor ayrıca. Ama en hızlı yol değildir diyor. O yüzden hızlı bir ulaşımdan da bahsetmiyor. Dolayısıyla B'yi işaretliyoruz. The most appropriate months to go to Italy. İtalya'ya gidilecek en uygun aylar ve baktığınızda when to visit, ne zaman ziyaret edilir bölümüne April and July, yani Nisan ve Temmuz aylarını verdiğini görüyorsunuz. Dolayısıyla bu sorunun cevabı B olacak. Peki, altıncı sorudayız. The website helps tourists to plan their trip according to their interests. First, write where you are going, then choose the topics you are interested in. The website finds the appropriate places or activities for you. Yani gitmek istediğiniz tatilin veya gezinin, seyahatin bilgilerini yazıyorsunuz ve size uygun bir tatil sunuyor buradaki web sitesi. If you are interested in eating local food, diyelim ki ilgileriniz eating local food, yani yerel yemekleri yemek. Going to the concerts, konserlere gitmek. And swimming ve yüzmek olsun ilgi alanlarınız. Which options should you choose? Peki hangi seçenekleri seçmelisiniz? Şimdi eating local food, lokal yemekleri tatmak, yemek dediği için food and drink seçeneğini illaki bir işaretlememiz gerekecek. Going to the concerts, konserlere gitmek eğlenceyle alakalı bir şeydir. Fun bölümünü işaretliyorum. Swimming, yüzmek, plajlarda bu işaretlenebilir. Swimming'le beaches birbiriyle bağlantılı olduğu için yapılacak aktivite bakımından. Dolayısıyla food and drink, fun and beaches şeklinde olacak. Food and drink, fun ve beaches B seçeneğinde görünüyor. İşaretledik.
Ve 7. soruya baktığımızda which of the following is not correct according to the information above? Hangisi doğru değil diyor yukarıdaki bilgiye göre. Şimdi Lily is planning a seaside holiday for the summer. Lily bir deniz kenarı tatili planlıyormuş. Likes water sport. She is going to swim. Yani sporlarını seviyor, yüzecek. And go to scuba diving, tüplü dalışa gidecek. Dolayısıyla A burada doğru, eliyoruz çünkü biz yanlışı arıyoruz. Which of the following is not correct? Hangisi yanlıştır? Hangisi doğru değildir dedi. Peki. Mary and Dave prefer different kinds of holidays. Mary ve Dave farklı tatilleri tercih ediyor demiş. Bakalım öyle mi? Likes extreme sports. Therefore she is going to do mountain biking and skydiving. Yani dağ bisikleti ve gökyüzü dalışına gidecek. Dave ise interested in history, tarihe ilgili. He is going to visit Göbekli Tepe, Şanlıurfa, which is nearly 12,000 years old. Neredeyse 12.000 yaşında olan Göbekli Tepe ve Şanlıurfa'ya gidecek diyor. Tarihe ilgisi var. Gerçekten farklı tatilleri tercih ediyorlar. Dolayısıyla B de doğru olacak. Lily's and Tom's holidays have the same duration. Yani Lily ve Tom'un tatilleri aynı zaman aralığına, yani aynı süreye denk geliyor demiş. Lily ve Tom'a bakalım. Lily burada, farklı işaretleyelim. Tom da burada görüyorsunuz. Şimdi Lily'nin tatiline baktığımızda 13 to 20 June, yani 13-20 Haziran arası. Tom'un tatiline baktığımızda 21-23 Ağustos arası. Yani aynı zamanda veya aynı sürede değil. Süre bakımından bir benzerlik yok. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Bize de zaten doğru olmayanı bulun demişti. O yüzden C'yi işaretliyoruz. Peki. 8'e baktığımızda which of the following does not have an answer in the text above? Hangisinin cevabı yoktur demiş. Yine bu parçaya göre yapacağız. Peki. Which equipment do they need on their holidays? Hangi sorunun cevabı yoktur demiştik. Which equipment do they need on their holidays? Yani tatillerinde hangi ekipmanlara ihtiyaçları var? Bakalım ekipmanla alakalı herhangi bir bilgi vermiş mi? She likes water sports. She's going to swim and go scuba diving. Ne yapacağından bahsetmiş. Herhangi bir ekipman ismi yok. She's going to do mountain biking, skydiving. Ekipman ismine yine rastlamadık. Different nationalities learn more about their cultures. Yine ekipman yok. Going to visit Göbektepe, Şanlıurfa, which is nearly 12,000 years old. Yine bir ekipmana rastlamadık. Dolayısıyla which equipment do they need on their holidays? Burada herhangi bir Cevap bulamadığımız için parçada A'yı işaretliyoruz. Who prefers going to an adventure holiday? When are they going to have their holidays? Özellikle C seçeneği, ne zaman tatillere gidecekler? Zamanlar burada açıkça verilmiş. Cevabı var, görüyorsunuz. Veya why are they going on such holidays? Niçin böyle tatillere gidiyorlar? Örneğin Lily su sporlarını seviyordu. Yani bu yüzden gidiyor olmalı. Veya Mary, she likes extreme sports. Ekstrem sporları seviyor. Bu yüzden yapıyor olmalı. Bu soruların da cevapları var. C ve D o yüzden eleniyor. Who prefers going on an adventure holiday? Kim bir macera tatiline gitmek istiyor diye baktığımızda da burada scuba diving yapacak olan ve mountain biking ve skydiving yapacak olan Lily ve Mary'yi örnek gösterebiliriz. Dolayısıyla B de elenecektir. A sorusunun herhangi bir cevabı yok parçada. 9. soruya baktığımızda Mr. Black asked 100 students about their holiday preferences. Here are the results. 100 öğrenciye sormuş ve sonuçları paylaşmış. Şimdi burada tabloda yani buradaki çizimlerde hangisi doğru bulmaya çalışacağız. More than half of the students prefer a holiday by the seaside. Yani yarıdan fazlası, öğrencilerin yarısından fazlası deniz kenarı tatil istiyor. Burada plaj tatilleri bu renkle belirtilmiş. Dolayısıyla gerçekten yarıdan fazlası. A seçeneğinde var. Ayrıca B seçeneğinde de yarıdan fazlası var. C seçeneğinde de yarıdan fazlası var. D seçeneğinde ise %45'e takılmış, D'yi artık eleyebiliyoruz. The number of students that are interested in wildlife is the least one. Vahşi hayata ilgi duyan öğrencilerin sayısı en az olanı. Vahşi hayat burada safari ile alakalı olan. Bakalım, gerçekten %10 diğerlerinden daha az. Burada %15 ama diğerlerinden daha az değil. Gördüğünüz gibi daha az olan %10'lu yerler de var. Artık B'yi eleyebiliyoruz. C'de %5 gerçekten diğerlerinden daha az. Yani şu an elimizde A ve C seçeneği var. Visiting historic sites is as popular as ice climbing. Yine as as kalıbını kullanmış, yani kadar kalıbını kullanmış. Yani historic site'ları ziyaret etmek ice climbing kadar popülerdir. Yani bir eşitlik olmalı burada. Eşitliğin de %15, %15 şeklinde olduğunu görüyorsunuz. Burada herhangi bir eşitlik yok. Dolayısıyla C de gitti. Doğru cevabımız A seçeneği olacak. Ve son sorumuza geldiğimizde Mary is a 16-year-old girl. Özelliklerini işaretleyelim. 16 yaşındaki bir kız. She loves trying extreme sea sports. Ekstrem deniz sporlarını seviyor. She also likes visiting ancient places. Ayrıca antik yerleri de ziyaret etmeyi seviyor. But she doesn't like wildlife interesting, doesn't find wildlife interesting. Vahşi hayatı ilginç bulmuyor.
She has $750, 750 doları var. And wants to buy a tour for herself. Kendine bir tur satın almak istiyor. According to the information above, which of the following tours can Mary choose? Peki hangisini seçebilir? İşte burada bir kere 800 dolar var. Buraya eledik çünkü 750 doları vardı. 600, 500 ve 700 dolarlık olan turlara bakalım. Historic tour'a baktığımızda ya daha öncesinde a boat tour'a baktığımızda burada 18 plus diyor. 18 yaş ve üstü olmalı. Ama Mary 16 yaşında bir kızdı. Demek ki bunu da seçemeyecek. Boat tour'u da eliyoruz. Doesn't find wildlife interesting, yani vahşi hayatı ilginç bulmuyor demişti. Safari'yi de eliyoruz o yüzden. Dolayısıyla historic tour burada kendisi için en uygun tur olacaktır ve B'yi işaretledik.